Arkadaşlar çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan biri. 6 tane kutu verilmiş. 1'den 6'ya kadar olan sayılar her biri farklı olacak biçimde kutulara yerleştirildiğinde işlemin sonucu 1 olmaktadır. Şimdi arkadaşlar eksi a eksi b verilmiş. Ben eksi parantezine alırsam eksi a artı b olur. Yani eksiyi dağıttığımda eksi a eksi b olur. Şimdi bu 6 kutunun içindeki sayıların toplamı kaç olur arkadaşlar? 1'den 6'ya kadar olan sayılar toplamı istenseydi 6 çarpı 7 bölü 2'den 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'den 21 olur. Ya da 1'den 6'ya kadar olan sayıları toplarsanız 21 gelir. Şimdi arkadaşlar 6 tane kutunun içindeki sayıların toplamı 21. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 gruba ayrılmış. 4 taneyi ayrı, 2 tane ise ayrı gruplara ayırıp toplamış. Sonra arkadaşlar 4 taneden ikisini çıkardığında 1 oluyor. Bu 6 tanenin toplamı 21'dir. Farkları ise 1. O zaman arkadaşlar 11'e 10 alabiliriz. Yani 11 ile 10'u toplarsak 21 toplamları. 11'den 10'u çıkarırsak farkları 1. O zaman A artı B arkadaşlar 10'dur. Toplamları 10 olan 1'den 6'ya kadar olan sayılardan 6 ve 4 olur. 6 ile 4'ün toplamı 10'dur. 6 ya da 4 olabilir ya da 4'e 6 olabilir. Benden çarpımları istenmiş. 6 ile 4'ü çarparsak 24 gelir arkadaşlar.